Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Fashion Famous oynayacağız. Arkadaşlar yanımda Han Kanal, Teo Samet, Pratik Oyun, Pamir, Can, bir sürü arkadaşımız var. İsmini sayamadığım çok tatlı mı tatlı arkadaşlarımız var. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abla.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Çok çılgınca bir şey yapacağız. Ben gelin olacağım. Ben. <laughs> Burada gördüğünüz bütün
Vay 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 vay.
Vay vay vay.
erkeklerde damat olacak ve ben en iyi damat olanı seçeceğim. Kendim damadım olarak alacağım. Bakalım en iyi damat hangisi olacak? En iyi damatlığı hangisi bulup giyinecek? Hangisi daha tarz olacak daha doğrusu? Ona göre bir puan vereceğim arkadaşlar. Ve 3, 2, 1 başlıyoruz arkadaşlar.
Aha, başlıyoruz.
Koşun. Arkadaşlar aslında en zor görev burada benim tabii ki. <laughs>
Evet.
Yani
Ya bir dakika, sen bizi seçeceksin de biz seni gelin olarak beğenmezsek?
He.
o da var ya, doğru ya. <laughs>
Ben bu gelini kabul etmiyorum seçeneği var mı?
Hayır yok. Ben seçeceğim çünkü. Şöyle şunu seçeyim.
Ben birazcık böyle Fransız damadı olacağım.
Vay canına.
Bıyık filan.
Arkadaşlar ben bu saçı seçmek istemiyorum. Gelin topuz yaparlar genelde ama ben onu seçmek istemiyorum. Şöyle uzun bir saç seçmek istiyorum. Üstüne de şunu iptal edeyim hemen. Arkadaşlar taç takacağım, böyle gelin tacı olur bilirsiniz. Saçlarımı da şöyle kırmızı yapmak istiyorum. Kızıl yapmak istiyorum. Şöyle. Şöyle olsun arkadaşlar. Ay şuradan hemen yüz seçeceğim arkadaşlar. Böyle tatlı mı tatlı gelin makyajı zaten bilirsiniz. Çok meşhurdur. En ağır makyajdır. Şunun gibi mesela.
1 kilo boyayı sürerler. <chuckles>
<laughs> Evet arkadaşlar genellikle gelinler yani bir kilo boyayla gezerler o gün. Of şu daha iyiymiş ya. Şuna bakayım. Vallahi oldu tamam. Şurada taç almam gerekiyor. Taç, taç, taç. Gelin tacı. Ay bunlar köpek kulağı ya. Köpek kulağı değil. Benim gelin tacına ihtiyacım var. Hemen burayı terk ediyorum.
Köpek kulağı nedir?
Köpek kulağı. <laughs> Evet burada Samet, ha, pardon pratik oyunu gördüm. Burada taclar var ama buradakiler de erkek tacları ya. Bunlar değil. Neden tac bulamıyorum ben ya? Evet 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 arkadaşlar çok az zamanımız kaldı. Koşun koşun çabuk olun siz de. Hemen buraya bakayım. Burada bir şeyler var mı? Burada bir şeyler var mı? Bunlar seçebiliyor muyuz? Seçemiyormuşuz. Bunlar Robux'luymuş. Uf, hem de 150 Robux. Bakayım bunlar da evet arkadaşlar buradan hemen çıkıyorum. Çok pahalıymış zaten. Burada taç falan yok zaten. Şurada çantalar var. Bunlar değil kesinlikle.
Bakayım burada var sanki. Burada bir şeyler var. Aa, buldum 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 buldum. Şurada bir tac var şu. Evet. Evet. Talha'yı gördüm. Talha zombiye benziyorsun. <laughs> Sakın öyle bir damat olma.
Neden?
<laughs> Yoksa gerçek hayatta hiçbir gelin seninle evlenmez. Bırakıp kaçar seni.
Üf, üfle yedin lafı tabii.
<laughs> Seni de göreceğiz Pamir Bey.
Ben zengin bir Fransız iş adamıyım.
Vay. Bakalım bakalım.
Ha.
Hadi bakalım göreceğiz.
Zengin bir Fransız bir iş adamı.
Şunu mu giysem? Evet arkadaşlar bunu giyeceğim ve altına etek alacağım. Aslında içimden şunları almak geçiyor ama bunlar gördüğünüz gibi çok pahalı gerçekten. Şuradan bir etek seçmek istiyorum. Bu nasılmış bakayım. Hayır bu çok yani kısa. O yüzden bunu iptal ediyorum.
Beğenmedim.
Beğenmedim. Şu eteği seçeceğim. Bakayım. Of, yemin ediyorum harika oldum. Çok güzel oldum ya. Ay çok mutluyum şu an arkadaşlar. Ben neredeyse hazırım. Çok güzel oldum. Çok güzel oldum. Harika bir gelin oldum.
Oğuzhan abi buradan nasıl çıkılıyor şimdi şey, girdiğin yerden?
Kanka çarpı var ya orada. Sağda çarpı var.
Evet. Harika bir gelin oldum ve devam ediyorum yoluma. Bakayım kendime aksesuar falan bakayım. Başka başka başka.
Yani yok mu abi, anlamadım ki. Ceket bulamıyorum ya.
Ya öf, damat olmuş ceket bulamıyor. Bu nasıl bir damat?
Erkeklere giysi çok az var arkadaşlar.
Evet, birazcık erkeklerin sıkıntı bu oyunda arkadaşlar. Bunu ben de biliyorum ama ya bir takım elbise giyeceksiniz sadece. Bir takım elbise, bir küçük minnoş bir takım elbise. Bu kadarcık.
Allah Allah, siz de sadece bir gelinlik giyiyorsunuz o zaman yani.
<laughs> Biz de <laughs> ya hayır tabii ki kötü değiller de işte yani kızların daha güzel olması gerekiyor sanırım.
Şimdi bu kadar küçüğü, bu kadar mı kötüyüz gözünüzde ya?
<laughs>
A, ne?
Vallahi bulamadım ya.
Abi çarpıyı ben bulamadım.
Arkadaşlar
Beni buraya soktu, kaldım burada.
ben çiçek bulamadım ya. Of. Neyse arkadaşlar, Paris.
Of bak bizim memleketteyiz bak.
Fransa Paris'teyiz arkadaşlar. Paris'i gerçekten çok seviyorum.
Arriba.
O başka bir dildeydi yalnız.
Hadi bakalım.
<laughs> Evet arkadaşlar, Paris'teyiz. Bakalım ilk kim geliyor? Şu an jüri üyelerimiz kafasız adam ve zombi ve kırmızı dilli pembe dilli çocuk el salladı. Evet, Pelin denilen bir kız geliyor. Pelin. Pelin güzel olmuş.
Gelin Pelin geliyor.
Pelin güzel olmuş. Sana ama bir puan veriyorum. Çünkü en güzel gelin benim. <laughs> Ama beğendim seni Pelin. Tarzın güzel.
Valla güzel olmuş. Ben de beğendim.
Beğendim yani.
Ve Cookie Bubble.
Cookie Bubble.
Bir sonraki hayatımda gel.
İşte.
Ah.
İşte bak, işte zerafet abi.
<laughs>
İşte sadelik.
Doğallık.
Aradığım gelin bu.
Ya dalga geçmeyin.
Evet arkadaşlar.
Kız hiçbir şey giyinmemiş ya. İç çamaşırıyla çıkmış ya. Erkeklerin anladığı bu mu modadan ya?
Doğallık.
Of. <laughs>
İşte don paça gelmiş.
Aha geliyor.
A, zengin
Geliyor. Samet
Doğuştan damat.
geliyor.
geliyor. Damat adaylarından birisi Samet. Samet. Samet ceketin güzelmiş aslında.
<chuckles> Sörf tahtasıyla evleniyor.
Ben sana <laughs> 3 puan
<unintelligible>
Cuguli gibi geldi yemin ediyorum ha.
veriyorum.
Oğlum değişiklik olsun. Erkeklerde hep aynı mı olacak? Böyle güzel ha.
Aynen bak gerçekten farklı.
Doğru.
Ve şimdi gelin geliyor. Nı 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 nı
O!
Vay.
nı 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 nı.
Vay.
Gelin Kübra. <laughs> Beğendiniz mi arkadaşlar?
Verin 5 lira verin.
Nasıl olmuş?
Güzel olmuş. Ben beğendim gerçekten.
Teşekkür ederim. Bakalım.
Abi bilmiyorum.
Pamir geliyor damat adaylarından.
Gelin gelin Pamir gelin.
Pamir.
Pardon damat o ne lan?
Böyle Paris'te 5 tane evi var.
Kanka bir şey
Pamir sen
Böyle her yerde
söyleyeyim.
doktor olmuştun ama.
konutları var.
Bu yemin ediyorum damat değil bu garson.
Ya bu kadar.
<laughs>
Bu kadar olmaz ya.
Çok sade olmuşsun ama Pamir böyle biraz gösterişli bir ceket giyseydin ya.
Lan.
Lan!
Suya düştü.
Al işte bak.
<chuckles>
Suya atladı dayanamayıp.
Sinirlendirdiniz adamı.
Ve pratik oyun geliyor damat adaylarından birisi daha. Pratik pantolonunu beğenmedim ama aslında üst ceketin çok güzel.
Gelini kaçırmaya gelmiş.
A, ben beğendim.
Üst ceketini çok beğendim. Sana 3 veriyorum. Pantolonunu beğenmedim ama diğerlerine göre sen bence bir tık daha iyisin şu an. Sen bir tık öndesin şu an. Evet, Crazy Man geliyor.
Teşekkür.
Crazy Man bilmiyorum bizimle yarışıyor muydu ama o da damat adayı olmuş ama çok korkunç görünüyor. Asla böyle bir damat istemezdim. Özellikle o şapkası. Hiç istemezdim.
Ben istemem.
Bence 10 numara.
Berbat bakıyor.
<laughs>
Atkı. Mafya babası.
Holigan damat.
Mafya babasıyla asla istemezdim evlenmek. Git buradan o yüzden. <laughs> Evet, kim geliyor? Tavır Han Kanal. İşte beklenen adam.
Bir dakika şimdi bana laf ettin işte.
Woo!
Bir dakika bana laf ettin.
<laughs> Bir dakika.
Nerede senin ceketin?
Bize laf eden bu muydu?
Nerede?
<chuckles>
<laughs> Neden kolların çıplak? Beğendim seni. Çok güzel olmuşsun.
Yazlık ceket bu, yazlık ceket.
Hayır, dans edecektim. Ceketi şuraya bıraktım. Bak gösterdim elimde.
Ha.
O yelek.
Ve damat adaylarına bir diğeri Talha geliyor.
Oo.
Uuu, Talha çok güzel olmuşsun.
Popstar Tarkan damat.
Talha çok beğendim. Sadece ten rengin olmamış ya.
Evet sayın seyirciler, %80
Ama
Ya oyun gibi.
indirimle <chuckles> oyun konsolu.
Talha sen oyun oynamaya gidiyorsun sanki. Düğüne değil de elinde oyun konsolunu çıkarmış böyle gösteriyor.
Oğlum roman müziği de çalıyor var ya.
Reklamını yapıyor. <chuckles>
<chuckles> İyice şey.
<laughs>
Aynen bende de öyle.
Evet kazananlar. Woo!
Vay.
Ben arkadaşlar <laughs> ben ikinci olarak pratiği seçiyorum.
<laughs> Evet.
Ben pratiği damat olarak seçiyorum çünkü en güzel gerçekten oydu. Yani pratikten sonra da Han kanalı seçerdim.
Biz burada mıydık?
Han kanal da güzel ama pratik en güzel yapan da abi.
Oha ya ben.
Şimdi hakkını nasıl yiyeyim adamın? Damat olarak pratiği seçiyorum arkadaşlar.
Ne? Samet'in Cuguli performansı da çok iyiydi.
<laughs> Onunla sen...
Ya bence güzeldi o ceket filan, bence 10 numara ya.
Yani ben Samet'in beğendim farklı ama vücudu çok komik duruyordu abi. O ne öyle? <laughs>
Kaslı.
Ben Samet'e şey yapacağım. Evleneceği zaman giyindireceğim ya. Valla.
Evet, şimdi
Aynen sana bir stilist
Evet
format ne oluyor?
tutacağız.
sponsor.
Evet arkadaşlar şimdi sizler ne
Ben 50.000 girdi. Pardon.
Hatırlatacağım.
olacaksınız biliyor musunuz?
Ne oluyor?
Biz gelin olalım, siz damat olun.
Tamam siz gelin olun ben damat olacağım.
Hadi.
Bu sefer de ben damat olacağım siz gelin olacaksınız.
Tamam hadi.
Hadi bakalım ben daha iyi damat olurum sizden tamam mı?
Vay.
Hadi, hadi herkes kendi hayalindekini yapsın bakalım.
Tamam.
Tamam. Herkes kendi hayalindeki gelin olsun arkadaşlar.
Tamam.
Yine çıplak yapıyor.
Tamam, ben Oğuzhan
<chuckles>
<laughs> Ya yok artık ya.
abi.
<laughs> Evet arkadaşlar, bakalım hangi gelin daha güzel olacak. Gerçekten çok merak ediyorum. Bu arada beni de beğenir misiniz? Ben de damat olacağım. Bakalım ben de güzel bir damat olabilecek miyim? Ben de hayalimdeki damadı yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet, birazdan oyun başlıyor.
Olar.
Evet,
Ve
Başlasın.
3, 2, 1 ve koşun.
başladı. Gelin olmaya gidiyoruz.
Gelin olmuş.
Gelin oldum gidiyor.
<laughs>
Önce ben bedenimi değiştirmek istiyorum.
Arkadaşlar gerçekten işimiz zor. Bizim işimiz zor.
Ya gelin olmak kolay ya, o kadar zor değil arkadaşlar.
Yani güzel olmak zorundayız.
Ya bence olursunuz. Çünkü gelin için seçenek var. Yaparsınız, biliyorum bunu.
Teşekkür ederim ablam. Mentor gibi konuştun be. Gaza geldim.
<laughs> Evet arkadaşlar, ben şimdi bir şeyler yapmam gerekiyor. Gerçekten damatlar için elbise yokmuş ya. Of. Şuradan bir şeyler bakıyorum, bir şeyler tarz.
E bu gelinliklerin hepsi Robux'lu. Sen Robux mu verdin?
Hayır, başka şeyler de var orada. Etek de seçebiliyorsun. Etek de olabilir. Yani öyle bir şeyler tercih edenler de var sonuçta.
Heh. A! Süper oldum ama.
Evet arkadaşlar.
Adam tek harekette hayalimdeki gelin oldu.
<laughs>
Bu ne ya? Ama hareket edemiyorum bununla. Kazulet gibi kaldım böyle.
<chuckles> E, gelinlik öyle değil mi zaten abi?
Evet. Nereden biliyorsun Samet?
Gelinlerin gözü yaşlı Samet.
<chuckles> Öyle anlatıyorlar.
Evet arkadaşlar, gerçekten çok zor ya. Bulamıyorum bir şey giyinecek.
Koş, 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 koş.
Şöyle bakıyorum bakıyorum, ceket yok ya.
Of.
Bu nasıl bir şey? Gerçekten şimdi anlıyorum ben sizin ne kadar zorlandığınızı. Hiçbir ceket yok ki.
Değil mi?
<chuckles> Ben bayanların nerede giysileri arkadaşlar? Bayanlar nerede giyiniyor?
<chuckles>
Soyunma kabininde.
<laughs>
Sürem azaldı, çıplak kaldım.
Wow!
Birazcık yanlarda olması lazım. Bak gezin biraz, görürsün pratik. Ya hiçbir şey yok ya. Bu nasıl bir iştir ya? Bulamıyorum. Böyle de çok sade oldum. Şuradan gidip vücudumu değiştireyim. Kız vücuduyla birer <laughs> şey giyindim. Çok komik oldu. Böyle çok şey oldum. Ha, en iyisi bu. Evet.
Bu ne ya?
Başka ne seçebilirim? Başka ne seçebilirim? Burada kadın çantaları var. Bu değil.
Erkek kıyafetiymiş bu ya. <chuckles> <chuckles>
<chuckles>
Şurada pembe... Ay bu ne? <laughs> Ben çok komik bir tiple karşılaştım. Mor saçları olan biri var. Kız gibi ama çok tuhaf. Bakayım başka ne seçebilirim ya? Of, hiçbir şey yok.
Ay bulamıyorum ya.
Ya bu ne saçma bir şey. Ne biçim tacım var ya?
Bulamıyorum, hiçbir şey bulamıyorum ya. Of. Şu nasıl bir şey? Yok ya, bu da turist Ömer gibi oldu, olmadı. Ya ben galiba başka bir şey yapamayacağım. Kıyafet bulamıyorum arkadaşlar ya. Kıyafet düzgün bir şey yok yani. Ya en olabilecek şeyi buydu tipi.
Ya Allah'ım ya.
<laughs> Yine içime sinmedi çok fazla ama yani en güzel hali bu bence.
Bunlar hep Robux vardı.
Bakayım başka yine tekrardan.
Vallahi bir kız yapmışım var ya Samet. Üf, evlenmelik.
Ben şuradan bir ceketi tekrar alayım.
Aynen.
Ceket, ceket, ceket. Neredesin ceket? Ceket, ceket, ceket. Burada. Bunu bunun içine giyebiliyor muyum? Giyemiyorum ya arkadaşlar, olmuyor. Of.
<chuckles> Ya Allah'ım ya. Ya yeğenimi böyle mi görecektim? Kız yapmış.
Bakayım.
Kız yapmış kendine.
<chuckles>
Çocuğun üzüldüğü şeye bak ya. Oğlum oyun bu.
<chuckles>
Ben bayağı kilolu bir gelin olacağım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi son 10 saniye. Ben o kadar çok merak ediyorum ki ama bakmayacağım onlara. Şöyle kendim de bir fotoğraf çekeyim. Nasıl oldum? Göstereceğim hemen.
Valla ben 10 numara 5 yıldız oldum. Bunda 1. olamazsam artık bir şey demiyorum.
Hadi bakalım en güzel gelin kim oldu?
Abi hiçbir iddiam yok. Köyden çıkmış bir gelin gibiyim.
Of arkadaşlar, Güney Kore'deyiz.
Aşirete gidiyorum.
Seul en sevdiğim şehirlerden birisi. İnşallah gitmek nasip olur. Ve başlıyoruz. İlk gelen gelin adayımız kim acaba?
Jüriler.
Jürimiz. <laughs> Jürimiz el sallıyor bize. Biz de onlara el sallıyoruz ve pratik oyun geliyor.
Evet.
Pratik oyun nasıl bir gelin oldu bakalım. Aa, pratik aslında üstündeki çok güzel olmuş ama saçın olmamış ya.
<chuckles> Birazcık iri mi olmuş öyle bilmiyorum.
<laughs> Erkek vücuduyla gelinlik giymiş.
Kilolu.
Şişman şişman.
<chuckles>
<laughs> Evet, şu anda Pamir geliyor. Pamir hayallerinin gelinini yaptı. Pamir'in.
Aşiret kızıyım ben, aşiret. Hiç yüz için bile uğraşamadım.
<laughs>
Öyle var ya, donuk yüzüm ya. Kafam da böyle iyi değil.
Doğal doğal.
Aslında eteğin güzel duruyor. Saçların da fena değil ama güzel bir yüz koysaydım makyaj da çok güzel olurdu bence Pamir.
Aynen öyle.
Üstte yok.
Ayrıca gelinler kırmızı elbise mi giyer Pamir?
Bana bak bana. Üf.
Of.
Bakıyorum.
Of arkadaşlar geldi harika Han Kanal. Kolları kopuyor ama çok güzel olmuş gerçekten.
Baksana şu güzelliğe Allah'ım.
Çok benden iyi gelin olmuş. Yemin ediyorum benden iyi gelin <laughs> olmuş. Seni tebrik ediyorum.
Ya siz daha beni görmediniz beni. <chuckles>
<laughs> Çok merak ediyorum ben Samet'i şu an. Samet çok iddialıydı. Şu an ben geliyorum. Ben de çılgın bir damat olarak geliyorum. Anca bu kadar çılgındım.
Ya ben buna mı gideceğim? <chuckles>
Ben buna gideceğim ya.
<laughs> Anca bu kadar oldum.
Ben buna varmam.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü elbise yoktu.
Yani gerçekten.
<laughs>
Ciguli daha iyiydi.
Biraz kibar yürüyor değil mi Samet? Biraz kibar yürüyor.
Evet. Ciguli daha iyi değil miydi benim?
<laughs> Aynen.
<chuckles>
Ve Talha geliyor. Talha daha hayallerindeki gelini yapmaya çalışmış ama pantolonlu bir gelin olmuş. Neden acaba Talha?
Talha yine morgdan tutmuş getirmiş.
Bu modern oldu.
Morgdan getirmiş.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Kübra daha demin Talha bunun eşini yaptı, anladın mı? Şimdi de karısını yapıyor.
Aa, anladım. Zombi erkek, zombi kadın yaptı.
Geliyor, geliyor.
Ya ne
Ve Samet geliyor, çok
Bak.
Ay.
merak ediyorduk. Of of, gerçekten çok güzel olmuş.
Yapıştır beşleri ver ver beşleri ver.
Yemin ediyorum eline çiçek
Vallahi güzel olmuş.
Gelin Güllü Samet.
bile yapmış sen. Yemin ediyorum efsane yapmışsın Samet ya.
Süper olmuş.
Verin beşi abi, süper yapmış.
Söylediği kadar var yani.
Ya, bununla övünen de ben. <chuckles>
<laughs> Yılın gelini Samet. <laughs> Ve Cookie Bubble geliyor, o da tatlı bir gelin olmaya çalışmış. Çok güzel olmuş, beğendim.
Abi güzel, şeker gibi.
Seni de çok beğendim. Çok güzel olmuşsun. Çok tatlı, surata bak ya.
Suratını beğenmedim.
<laughs> Ponçik olmuş.
Suratını beğenmedim ben.
Evet, sıradaki. <laughs>
Kendini beğenmiş bir hali var değil mi?
Evet, şu anda Crazy Man denilen birisi geliyor. O da kendini bir Noel Baba. Yine kendini korkunç birine benzetmiş.
Bu bir serseri olmuş.
Serseri olarak takılıyor. Geçen turda da böyle bir şey <laughs> yapmıştı kendini. Neden böyle korkunç tarzlar yapıyor bilmiyorum.
Bizden kimse kalmadı.
Bizden kimse kalmadı sanırım. Pelin diye bir kız geliyor son olarak sanırım.
Evet.
Var, bizden biri daha var.
Bizden
Of!
Bu niye hep
biri kim kaldı?
İşte hayalimdeki gelin ya.
<laughs> Bakalım. Ne yazmış?
Ne demiş?
Yataktan yeni çıkmış birine benzemedi ama olsundu. <laughs> Ya.
Ha, bu direkt üstte yazanı yapmaya çalışmış.
Evet. Evet arkadaşlar, yukarıda çıkan aslında konsept. Biz tabii ona uymuyoruz. Kendi konseptimizi yapıyoruz. Başka bir kız geldi. Bu gerçekten korkunç görünüyor.
Bu muhteşem.
Resmen şu an moda olsa intihar ederdim. Modacıların hepsi jilet çekiyor şu an kendine. Ben buna bir puan bile vermiyorum. Çünkü gerçekten kötü. Kırmızı ayakkabı ve pembe saç nedir abi? Evet.
Ben mor mu? Hadi
Mor yani
Hayallerindeki
bakalım 1.
galiba.
kim?
böyle olabilir.
Evet, birinci açıklanıyor. Kim olacak acaba? Bakalım.
Samet abi hak etti.
Uuu,
Ne?
Oo, bravo.
Samet arkadaşlar.
Tebrik ederim.
Ben damat olarak Samet'i seçiyorum. Daha doğrusu Samet gelin olarak beni seçiyor. <laughs>
Zorundayım.
Han kanal da gerçekten yine harika olmuş. İkisine de çok teşekkür ediyorum. Bayıldım yani. Tek kelimeyle bayıldım yani. Demek ki bunlar biraz da olsun modadan anlıyorlar arkadaşlar. Haksızlık etmeyelim.
Biraz olsun mu?
<laughs> Yani iyi bir damat olamadılar ama iyi bir gelin <laughs> oldular. Siz bence gelin olun arkadaşlar, damat olmayın. <laughs>
Mantıklı.
Evet arkadaşlar, lobiye geldik. Videonun da sonuna geldik bu arada. Çok eğlendim ben. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Bu arada like atmayan çirkin oluyormuş. Bunu duydum ben. <laughs> Bu yüzden bir sürü like atın istiyorum. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bye bye.